Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günahkarlara nasıl merhamet gösteriyor? Bir adam, bir sahabe, içki yeni haram kılınmış. Bütün sahabeler içkini bıraktılar haram kılınan. Ondan önce içiyordular. Camiye de geldiler, namazda dururlar sarhoş. İzin geldi kalktı, içki haram oldu. Bazen insanın nefsi zayıftır, ağır geliyor. Şimdi bir günde adam sigara içiyor, terk edemiyor. İçki ondan daha bağım var. Bir sahabe varmış, arada bir sefer kaçama yapıyormuş. Yakalanıyor, getiriyorlar Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanına. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun üzerinde Allah'ın emrini ikamet etmesi lazım. Onu değnekliyorlar. Bir gün getirirler yine. Üç sefer gelmiş. Bir gün getirirler, bir sahabe diyor Allah lanet etsin seni. Ne kadar geliyorsun yani ceza alıyorsun. Tövbe etmiyorsun yani ders çıkartmıyorsun. Resulullah diyor hayır diyor. Senle şeytan kardeşin üzerine olma. Ben biliyorum bu Allah ve Resulünü seviyor. Ama nefsine yeniliyor. Ona dua et diyor. Lanet etme. Müslümana lanet yakışmaz. Lanet kim lanet eder? Kalbinde şefkat olmayan lanet eder. Ama lanet kim olur? Azgın düşmana sadece olur. Azgın düşmana lanet edersin. Yoksa böyle normal kafire, normal insana, hele bir Müslümana lanet olmaz. Ne kadar sana zulüm de etse. Tam tersine dua edersin. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem rahmeti çoktur. Kadın geliyor, ya Resulallah zina yaptım. Git diyor, gözüm görmesin seni. Belki kendi nefsine sitreder. Ta kadın oradan çıkıyor, buradan çıkıyor, geliyor. Ondan sonra diyor kadına git çocuğunu doğdur. Ondan sonra rahmete bak ya. Çocuk doğuyor iki sene. Çocuk iki yaşında olsun, sütten kesilsin, ondan sonra kadın hala ısrar ediyor. Belki Resulullah diyor bu kadın tövbe eder, gözümüzden kaybolur. Allah'ın ama kadın ısrar ediyor. Bir tanesi bir arkadaşını yakalıyor, zina üzerinde getirir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ifşa ediyor. Resulullah da mecbur. Hüküm geldi, Allah'ın emrinin kalkması lazım. Kalktıktan sonra adamı görüyor, Resulullah adama kızıyor. Ceketini atsaydın üzerine diyor, sitretseydin kardeşini. Niye ifşa ettin? Bakın rahmete bak ya. İfşa oldu, Allah'ın hükmü kalkacak. Bir gün Buhari'de bir sahabe diyor, Havvat adında, Havvat İbni Cübeyr. Diyor ki Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculuğa çıkmıştık. Bir yere gidiyorduk seferde. Grupla tabi. Bir yerde konakladık. Ben de gencim diyor. Çıktım. Baktım kadınlar var oturmuşlar orada. Kızlar. Ben de diyor gittim ben elbisemi girdim gittim onlardan oturdum sohbet ediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıktı beni gördü. Ben gördüm onu tam Resulullah geldi hemen Kalktım oradan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyorsun Havvat dedi. Ya Resulullah dedi devam kaybetmiştim onu arıyordum soruyordum kimse gördü filan. <laughs> Yalan diyor. Adam kadınlarla sohbet ediyor. Tamam. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte girmiş, abdest alıyor, çıkıyor, Havvat'ı gözetliyor. Geliyor, ya Ebu Abdillah, adı künyesi Ebu Abdillah'tır. Deven ne yaptı? Nerededir? Buldun mu onu? Espri de yapıyor onu bak. Ne yaptı deven? Diyor artık ben utanıyorum. Zaten yalan demişim Resulullah'a. Utanıyorum. Her yerde gelip beni sıkıştırıyor. Yani öyle bir ders veriyor ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Ebu Abdillah diyor. Ey Havvat, deven ne yaptı? Diyor döndük Medine'ye. Dedim Resulullah unutur. Geldim camiye namaz kılıyorum sünnet. Baktım Resulullah girdi dedim kamattan önce sünneti uzattım. Resulullah görmesin beni. <laughs> Diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi yanımdan geçti dedi. Ey Havvat ne kadar uzatırsan uzat ben deveyi soracağım senden. Bak ne kadar şefkatlidir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi o artık diyor ya Resulallah vallahi bundan sonra ben devamı kaybetmem. <laughs> Yani mesaj veriyor artık ben aklım başıma geldi. Ondan sonra ne yapıyor? Yemin ediyor ya Resulallah beni affet. Ben işte şey yaptım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç sanki bir şey olmamış diye. Bakın işte merhamet budur. Bunun bunun gibi birçok var. Zamanımız olsa birçok şeyi anlatırız. Evet.